Gençler merhaba, Barış Çelenk ve Soruları kanalına hoş geldiniz. Gençler bugün size bugün çıkan A Y T ilk on soru denememizden biraz böyle bahsetmek istiyorum. Tanıtım videosu niteliğinde. Limit türev integral trigonometri denememizde çıkmaya çok yakın. Yani bunları biraz buna yoğunlaşırken o biraz kenarda atıl kaldı. Şimdi ona yoğunlaştık. O da böyle birkaç güne baskıya girer diye düşünüyorum. İnşallah bir aksilik olmazsa. Dediğim gibi hani burada acele etmek bazen iyi gelmiyor. Yani işte bazen şık hataları dizgiden kaynaklı gözden kaçırdığımız, dizginin gözden kaçırdığı noktalarda bazen böyle veryansınlarınız oluyor. Bu da bazen bizim işte o aceleci tavrımızdan kaynaklandığını düşünüyoruz. Ama çok şükür şu anlık kitaplarda böyle hataya yer kalmadı artık. Hepsini toparladık, düzelttik ve ufak tefek olan bu sene ufak tefek olanları da giderdik. Şu anda iyi seviyede. İçerik bakımından da zaten hepinizi besleyen bir yayın evi olarak düşünüyoruz kendimizi. Gençler konu denememizde hemen şöyle bir gidersek, bu son baskı P D F'i değil, baskıya giden başka bir şeydi, onu bulamadım ben. Onun yerine baskıdan önceki haliyle aslında size sunmak istedim. Tabii şimdi yazar ekibimiz Nejat Aslan, Mehmet Petek ve Temel Ali Gökçe gerçekten çok emek verdiler burada. Özellikle Temel Ali Gökçe'nin ismini bir daha zikretmek zorundayım. Zorunluluğu hissediyorum. Çünkü ben Türkiye turlarındayken bu denemenin dizaynında, soru yerleştirmesinde ve soru tasihinde müthiş bir zaman kullandı, gücünü kullandı, etkisini kullandı. Tabii ki sürecin içerisinde çok destek olan, gerçekten çok emeği geçen dostlarımız da var. Şu anda isimlerini orada görüyorsunuz. Orada eklenecek isimler de var. Yani kitabı aldığınızda bu isimler değil, bunlara eklenecek isimler de var. Şu anda onların isimleri yok burada dediğim gibi. Tabii ki grafik ve dizgi bölümümüze de ayrıca sonsuz şükranlarımızı iletmek istiyoruz. Gene gençler bakın on dokuz denemeye karşılık gelen bir kitap bu. Gene iyi bir planlamayla sizi doğru noktaya atabilir. Gene hızlı çözmemek kaydıyla ağır ağır, sakin sakin olması gerektiği gibi. Şimdi birazdan içerikten de bahsedeceğim. Neler var, neler yazdık, neler koyduk, hangi sırayla koyduk, bunlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi deneme birden on dokuza kadar gidiyor. Bakın gene A Y T ilk on soru denemesinin planlamasını da aslında daha önce yaptığım gibi gene vurgulayabilirim. Yani sürecin tamamına yayarak çözebileceğimiz bir deneme aslında. Sona saklayayım birden bitirin bence hatalı. Başta hemen çözüm gene hatalı. Alıp böyle sakin bir deneme, iki deneme, haftada bir tane. Sadece kurgusal anlamda böyle bir mekanizma gelirse nasıl bir tepki veriyorsun buna? Nasıl bir refleksle bulunuyorsun? Hani bunların karşılığında alacağın olumlu sonuçlar seni bir adım yukarı taşıyacak. Bir de A Y T ilk on soru denemesi aslında şöyle gençler. Yani biz söyleşilerde biraz bahsediyorum ben bundan. Bizim biraz T Y T eksiğimiz var bu noktada. T Y T eksiğimizden kaynaklı bazı adımlama hataları gerçekleştiriyoruz. İşte A Y T ilk on soru dediğimiz noktada aslında sayılar teorisi. Yani bizim bu noktada kurguladığımız biçim, bakın sorunun yerlerini tek tek dizayn ettiğimizde birinci soru işte Üçüncü soru, ikinci soru. Genelde sabit noktayla hareket ettik. ÖSYM'nin bize verdiği kitapçık çerçevesinde aslında on tane soru. onuncu soru genelde mutlak değer sorusu olduğu gibi. İçerisinde güçlü bir EBOB EKOK sorusu, güçlü bir küme sorusu, güçlü bir asal çarpan sorusu. Neden? ÖSYM çünkü burada zorlamayı seviyor. Bu noktada zorlamayı değil de farklı sunmayı seviyor. Biz de sizlere farklı sunmaya çalıştık. Gene faktöriyel, gene ikinci iki bilinmeyenli denklem mekanizmasını burada oturtmaya çalıştık. Küme ekledik, üslü sayı ekledik, basit eşitsizlik ekledik, mutlak değer ekledik, bölme bölünebilme ekledik. Yani o bizim sayılar teorisi dediğimiz noktanın neredeyse tamamını kitaba eklemeye çalıştık. Denemeye eklemeye çalıştık diyelim. Özel sayı çeşitlerinden tutun. Şöyle bir tarıyorum şu anda. İşte yani genelde hani soruları oluştururken ÖSYM ne sorarı hayal etmeye çalıştık. ÖSYM neyi sormuş üzerine bir soru kurgusuna gitmedik. Çıkmış soruların çok da böyle devşirmesini eklemek istemedik. Çünkü zaten siz o sorulardan çokça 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 defa ne yapıyorsunuz? Çözüyorsunuz. Gerçekten yoğun bir emek içerisinde hazırlandı gençler. Her bir detayı ayrı ayrı irdelendi. Gerekli sorular vardı, yazıldı. Gereksiz sorular yazılmıştı, çıkarıldı. Bunların yerine telafileri eklendi. Sizi iyi bir güzergaha götürecek, sizi hoşnut etmekten ziyade öğreticilik kavramının yüksek olacağı bir deneme hazırladık diyelim. İçimize sindi mi? Evet, içimize çokça sindi. Daha önce de ben söyleşilerde bahsediyorum. İçimize sinmeyen bir şeyi oluşturma, içimize sinmeyen bir şeyi baskıya gönderme gibi bir pozisyon almadık hiçbir zaman. Bundan sonra da almayacağız. Size iyi geleceğine inanıyorum gençler. A Y T ilk on soru biraz böyle T Y T noktasında aslında zafiyetlerinizden ortaya çıkmış bir durum. O yüzden T Y T soru bankası çözmeye devam edin. Bakın hemen konuyu oraya bağladım ben. Gençler valla saat beşe geliyor. Sabah sekizde kalkmam lazım. Bunu da eklemiş olayım hemen sohbetin arasına. Hani oradan bakınca biraz yorgun gibi gözüküyor diyebilirsiniz ama evet, gerçekten yorgunum. Dün uçakla Rize'ye geldim. Rize'de söyleşiler yaptık beş tane. Bugün Trabzon'da kaldığım oteldeyim. Sabah kalkıp Trabzon'da, akşam Giresun'a gidip Giresun'da söyleşiler. Giresun'da kaldığım otelde de size sorular çekmeye çalışacağım. Mekanizmamı yorgunluk ne kadar etkiler etkilemez bilemiyorum. Gençler A Y T ilk on soru tanıtım videosu böyleydi. İçeriğinin size çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çözen arkadaşlardan gelecek tepkileri de heyecanla, merakla bekliyorum. Ne diyelim, bizler yazdık, sizler rahat etmeniz için ve huzurlu olmanız için. Gerçekten bazen bu tip projeler sizlere gerçekten huzur katıyor. Biz de mutlu oluyoruz. Gençler kendinize dikkat edin. Emek vermeye devam edin. Çalışmaya devam edin. Eksiklerinizi kapatmaya devam edin. Bilemediklerinizi, yapamadıklarınızı zor ile yaftalamayın. Onlar aslında sizin düşünemedikleriniz, daha önce karşılaşmadığınız, bilmedikleriniz. Hepinize başarılar diliyorum. Emek vermeye devam edin. Sevgiyle kalın. Eyvallah gençler. Görüşürüz.